Selamlar yengeç burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu güneş yengeçler, yani normal burcumuz, ay yengeçler, venüs yengeçler, yükselen yengeçler izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi yengeç burcu? Yazın bakalım yorumlara, neler yapılıyor, yeni yıl nasıl geçiyor, dilekleriniz gerçekleşiyor mu? Gerçekleşmesi için güzel enerjiler gönderiyorum size. Evet, hazırsanız bir başlayalım. Öncelikle bir enerji kartlarımızdan başlayalım. Bu vice versa destesini kullanıyor olacağım. Çift yönlü destemiz. Bir bakalım sevgili yengeçlerin genel enerjisinde ne var ne yok acaba? Tılsım Kralı kartımız bizi karşıladı direkt. Önü bu şekilde, arkası şöyle tahta bakın üf yani. Bir dünya kartı gelmiş buraya. Dünya. Bir de Tılsım 9 kartı gelmiş. Arkadaşlar biraz böyle kariyerle alakalı, işle güçle alakalı gündemlerinizin olduğu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Maddi kaygılarınızın, hayatınızda istikrar içeren durumların ön planda olduğu şeyler olabilir. Bir para akışına ihtiyacınız vardır, bir para gelişi vardır. Genel olarak bağımsızlığınızı kazandığınız, kendinizi sevdiğiniz, kendinize değer verdiğiniz. Bakın Tılsım 9 kart çok güzeldir. Bolluk bereket içerisinde oturtmaya çalıştığınız ya da hoşlandığınız aktiviteleri yaptığınız, yani ben kendimi önceliyorum. Bundan sonra böyle hak eden hak ettiği gibi muamele <laughs> dediğiniz böyle bir süreç. Yani bundan sonra hani demek ki insanlar öyle davranmıyorsa, hak etmiyorlarsa o zaman ben de onlara uygun seviyelerde davranırım. Yani öyle cevap veriyorlarsa o zaman böyle karşılık alacaklar dediğiniz, insanlara seviyenizi koymayı bildiğiniz ama gerçekten size yakın olan insanlara da o kıymeti, değeri hissettirdiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Maddi manevi bir takım gelişmeler var. Hayatınızda ama özellikle maddi olarak bir takım bağımsızlık enerjisine giriyorsunuz. Bazılarınız böyle maddi bağımsızlık elde etme yolunda olabilir. Güzel böyle bir toprak enerjisi görüyorum. Bazılarınız da bir toprak enerjili kişiyle tanışmış olabilirsiniz halihazırda. Toprak grubu burçlar Boğa, Başak, Oğlak. Ama genel olarak kariyerle alakalı bir gündem görüyorum baktığım zaman. Dünya kartı bir kısmınız para, kariyer anlamında bir yükseliş, bir terfi almak üzere olabilir ya da almış olabilirsiniz. Bakın dünya kartı ile bir yükseliş var burada. Hayal ettiğiniz bir şeylerin karşılığını almak, maddi anlamda böyle bir birikiminizin sonucunu almak ya da bazılarınız bir dünya evine girmek. Yani belki hayatınızı birleştireceğiniz insanı bulmak, o yönde bir şey ilerlemek. Yani halihazırda bulanlar için söylüyorum. Hani yoksa hemen yarın bulacaksınız anlamında değil. Genel enerjide böyle bir şey. Ve sizi tatmin eden bir takım gelişmeler yaşanıyor. Kariyerde ise bir yükseliş, bağımsızlığınızı kazanmak, maddi olarak işte toparlanma süreci, duygusal olarak da bir şeylerin tamamlanma sürecine gelmesi bazılarınız. İşte dünyanızı bulmak, bazılarınız da kendi dünyanızı oluşturmak olabilir arkadaşlar. Hani birinde dünyanızı bulmak ya da kendi içinizde bir dünya kurmak. Gene enerjiniz böyle de uyumlandıysanız doğru yer burası. O zaman bir bakalım. Aşk hayatınızda genel olarak ne var ne yok acaba sevgili yengeç burçları? Ne var ne yok, neler yapıyorsunuz merak ettim. Evet. Burada bir soralım bakalım sevgili yengeçlerin genel olarak aşk hayatında ne var ne yok acaba?
Yani arkadaşlar bir yol ayrımındasınız. İlginç bir yol ayrımı ama bakın aşıklar kartı bir seçim yapma kartıdır. Bir seçim yapma kartı. Ne arasında seçim yapmak çalışıyorsunuz? Yani iki şey var değil mi? Yani bir seçim yapmak için en az bir iki seçenek olması lazım. Peki ne ile neyin arasında seçim yapmaya çalışıyorsunuz? Bakın bağımsız kalmak, kupa 9. Bekarlık sultanlıktır ama bana ne ya, ben ne ilişki yapacağım? <laughs> Ya da ya işte evli olanlar için ne devam edeceğim ya falan. Benim bağımsızlığım her zaman keyfim daha önemli dediğiniz bir süreç. Ya da işte ben yeni ilişki istemiyorum falan diyenler olabilir. Bir bu bağımsız tek başına takılmak ya da bir aile kurmak kupa onlusu. Yani bazılarınız bekar kalmak ya da evli kalmak ya da bazılarınız bir ilişkiye girmek ya da bekar takılmak, işte hiç kimseye bağlı olmamak. İki şey arasında kalıyorsunuz arkadaşlar. Genel olarak aşk hayatınızda tatmin olabileceğiniz bir aile kurmak ya da ben zaten tek başıma kendi kendime tatmin olabiliyorum yani. Hayatı ben çok seviyorum ya, bana ne ya, <laughs> ne isteyeceğim ya falan deyip bununla alakalı bir karar vereceğiniz bir süreçtesiniz arkadaşlar. Çok ilginç yani. Ya bir hayatınızda bir aşk fırsatı, evlilik bir fırsatı çıktı ya da bir ilişki fırsatı, onu değerlendirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Yani kendi keyfim acaba daha rahat ettirir beni yoksa işte bir evlilik, ilişki bu tarz bir şey mi diye düşünüyor olabilirsiniz. Bazı evli arkadaşlar da evliliğini sorguluyor olabilir. Bunu da söyleyeyim. O zaman bakalım aklınızdaki kişiye, aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları neler acaba? Bir bakalım. Bu kişide bir su enerjisi alıyorum arkadaşlar. Su. Balık, akrep, yengeç. Bu burç enerjilerini çok baskın aldım işte. Bazılarınız için de sanki böyle bir oğlak olabilir. Nedense. Bir oğlak da aldım ya. Su artı oğlak gibi yani. Başka burçlar da olabilir tabii ki yani. Karakterini soralım mı? Nasıl bir karakteri var bu kişinin? Onu bir soralım. Netleştirmiş oluruz. Kartımızı alabilirsek aldık. Nasıl bir karakteri var bu kişinin? Bu kişiyi nasıl tanırız? Evet. Ya bu kişi genel olarak kararsız bir karakter olabilir arkadaşlar. Kupa yedilisi. Ne istediğini bilmeyen bir karakter olabilir. Ya da siz bu kişiye baktığınızda şey görüyor olabilirsiniz. Yani hiç kafamda bir şey netleşmedi. Bakıyorum boş sayfa <laughs> falan. Hani boş sayfayı gösterseniz en azından bir şey çizerdim. Hiçbir şey göremiyorum falan dediğiniz bir karakter olabilir kupa yedilisi. Kılıç yedilisi ya çok strateji yapan birisi ya da sizi çok strateji yapmaya yönelten birisi olabilir. Yani sinsi bir karakter var ya da bir gizemli karakter var. Yani tam çözemediğiniz bir karakter olabilir bu kişi. Değnek konusu. İlişkinin sorumluluğunu almak istemeyen birisi olabilir bu kişi.
Çok yükleniyor gibi hissediyor olabilir. Ya da size yük oluyordur ya da yani. Hani yani bir de onunla mı uğraşacağım ya falan dediğiniz bir enerjisi olabilir arkadaşlar. Bu kişinin karakterini az çok şey yaptı. Su enerjisi çok baskın aldım ama dediğim gibi. Kılıç dörtlüsü kartıyla bakın. Bu kişinin size karşı duyguları böyle bir bekleme modunda. Nötr. Ne demek? Ne evet ne hayır yani. Hani ne yoğun ne işte hiç değil. Bakın dinleniyor. Bu kişi bir savaşçı. Bakın. Bu bir mücadele eden karakter. Ama ne yapmış? Yorulmuş artık. Kılıcını yanına almış, uzanmış, diyor ki ben de savaşmaya devam edeceğim de şu an diyor ben bir dinleneyim. Ben de şu an bir dinleneyim, bana diyor bir müsaade. Yani ben hayatta böyle bir şeylerin tam olarak o gücünü toparlayabilmek, mücadele edebilmek için birazcık inzivada, birazcık böyle istirahat etmem lazım. Bir uyumama müsaade et diyor. Bakın bu kişinin böyle bir enerjisi var. İçine çekilmiş. O sıra bu dinlenme modundayken istiyor ki siz ona destek olun. İşte bakın burada bu kişi ziyaret etmiş uykudayken. Ben uyurken sen de işte başucumda bekle beni. Ninni söyle falan yani başımı okşa. Böyle bir enerjide karşıdaki kişi. Nötr ama. Size geldiğimde ise birincisi bu ilişki için çok uğraşmışsınız. İkincisi de önceliğiniz artık bu kişi değil. Yani hani artık işe güce bakıyorsunuz. Tılsım 8. Somut ne var? Ona bakıyorum. Bir şey yok mu? O zaman ben okey yani. İşimde, gücümdeyim. Hani gündemim bunlar. Ben bununla uğraşıyorum yani. Çok da hani sen şey değil, sen orada takılırken, sen kendi gündeminle alakalı şeyler inziva moduna geçerken, beni rahat bırak şeyinde takılırken ben de işime gücüme bakıyorum. Ben de üretkenliğime bakıyorum. Boş duracak değilim dediğiniz bir durum. Genel olarak bu ilişkiye karşı gönülsüzsünüz arkadaşlar. Tatmin olmuyorsunuz bu ilişkiden. Enerjiler tam tersi olabilir bu arada. Kolektif açılım olduğu için değişebilir yerler yani. Kupa dörtlüsüyle bakın. Çok tatmin olmadığınız bir ilişki bu. Sizi çok memnun etmeyen durumlar var. Gönülsüzsünüz bu kişiye karşı. Karşıdaki kişi çünkü duygusal olarak ya depresif bir modda ve bunun farkında değil. Mesela atıyorum destek olması gereken bir destek, yani psikolojik olarak profesyonel destek alması gereken bir süreç, ya bunun farkında değil ya da duyguları o kadar yoğun ki onu oradan çıkartmamak için sizin üzerinizden kendini tatmin etmeye çalışıyor olabilir. Ne demek bu? Mesela bazı insanlar ah uğultu oldu soldan. Sol kulakta uğultu neydi ya? Tabii ki tıbbi bir destek gerektirir. Şimdi <laughs> Kupa Kralı kartıyla burada kişi o kadar böyle yoğun bir şey enerjisi içerisinde ki yani derinliklerde o kadar büyük belki yüzleşemediği şeyler var ki belki ailesiyle alakalı, belki diğer konularla alakalı, onlarla yüzleşemediği için ne oluyor? Orada halledemediği şeylerin yalnızlığını sizin üzerinizden çıkarmaya çalışıyor mesela. Örnek veriyorum, sizin belki şeyleriniz daha farklı gündemleriniz ama Sizin sorunlarınızı kafasına takıyor. Kendi problemini çözmek yerine. Bakın hayatta derdimiz kendimizle. Bir ilişki içerisinde olsak bile kendi problemlerimizi, kendi bireysel ruhsal problemlerimizi, kişiliğimizle alakalı, ruhsal yolculuğumuzla alakalı şeyleri kendimiz çözmeliyiz. Maksimum yardım isteyebiliriz ama karşıdaki kişi ne yardım istiyor ne de size tam olarak bir destek sunuyor sizinle alakalı durumlarda da. Ne yapıyor? Onlarla yüzleşemediği için derin bir yola girmiş. Oradan da çıkamıyor. Ne yapacağını şaşırmış durumda. Duygusal çok sağlıklı bir halde olmayabilir bu kişi. Yapması gereken şey ise artık bu duygusal şeyden geçip biraz somut, değer veren, değer bilen bir hale geçmek arkadaşlar. Bakın Tılsım Kralı'yla. Size verilen tavsiye nedir peki? O karşıdaki kişi bunu yapabilir. İstediğini takı, herkes kendi özgür hayatı, istediğini yapabilir. Siz ne yapmalısınız? Bakın değnek kralı kartıyla tahtınıza oturup kendinizden emin olmalısınız. Auranızın, enerjinizin farkında olmalısınız. Yani siz bağımsız takılmalısınız bu kişiden. Yani evli arkadaşlar da kendi nasıl derler? Hani bu kişiye bağımlı gibi takılmayın. Yani grup halinde, ekip halinde gezme. <laughs> Üniversitenin ilk senesi böyle yurtta kalan arkadaşlar falan ya da sınıfta tanışan insanlar hep birlikte bir ordu gibi yürürdük ya falan böyle. Sonra o arkadaş grupları dağılırdı. Onun gibi yapmayın arkadaşlar. Ne yapmalısınız? Siz bağımsız bir bireysiniz. Yani kendi kabiliyetlerinizi geliştirmeye çalışın. Kendi özelliklerinizin farkında olun. Görsel olarak iyileştirmelerinizi yapın. Spora yazılmak istiyorsanız onu yapın. Belli yetenekleriniz, hobileriniz varsa onları gerçekleştirin. Sizin bağımsız bir hayatınız da var. Bu kişiyle bir ilişki içerisinde olun olmayın. Bir bağımsız hayatınız var. Onu yaşayın arkadaşlar. Kendinize de güvenin. Auranızın farkında olun. Bu aura ile elde edemeyeceğiniz bir şey yok. Ya ben kendimi güzel hissetmiyorum. Kendimi yakışıklı hissetmiyorum. Ya böyle bir şey yok yani. Aura farklı bir şey. Siz öyle hissetseniz de hissetmeseniz de o enerji etrafa yayılır arkadaşlar. İnsanlar onu hisseder. Öyle çekiliyorlar, geliyorlar yani. Şimdi bunun farkında oluyoruz. Ne yapıyoruz? O özgüvenimizi bir geliştiriyoruz arkadaşlar. O kabuğunuzu bir kırın. Çıkın oradan. İçimizde böyle güvensiz bir şekilde durmuyoruz. Yani boynumuzu eğik durmuyoruz. Ya bir şu sırtınızı falan omzunuzu bir dik tutun ya. Başınızı şöyle bir kaldırın nedir? Kendimize geliyoruz. <laughs> Gelecek kısmında bakın İmparator kartıyla ne oluyor? Hayatınızın kontrolünü elinize aldığınız bir süreç yaşanıyor arkadaşlar. Disiplin, irade, bunları muhafaza ettiğiniz, tahtınızda oturduğunuz ve ben gerçekten hani hayatımı yoluna sokuyorum, rutinimi oturtuyorum. Ne yapıyorum? Tahtımda her şeyin kontrolünü elime aldım. Hani artık işte öyleydi böyleydi onun duyguları, yani onun duygularıyla uğraşayım, kendi duygularımla uğraşayım. Yani hani işin içinden çıkılmıyor yani. Ben hayatımda artık disiplin istiyorum diyerek onu oturttuğunuz bir süreç arkadaşlar. <laughs> Şey var, ciddiyete bayılırım, disipline hayranım. <laughs> Bunun gibi yani. Aynı o moda geçiyorsunuz. Tılsım dörtlüsüyle. Ya bu kişiyle aranızda hemen bir kopma olmayabilir. Çünkü böyle bir dört elle sarılma var.
Yani çok sağlıklı bir durum mu açıkçası? Dört elle sarılıyorsunuz. Yani çok sağlıklı olmayan bir durum değil tabii ki yani. Yani çünkü tutuyorsunuz, bırakmıyorsunuz. Ama nasıl bir bırakmama bu? Bakın değnek yedili, sürekli bir savaş var burada. Mücadele var. Bir gerginlik var. Sizi mutlu etmeyen bir, yani ya böyle mahalle kavgası gibi karşıdaki kişiyle bir savaş, mücadele. Örnek veriyorum işte sizin ya da karşıdaki kişinin ailesi, annesiyle alakalı gündemler olabilir mesela. Bunlar konuşuluyor falan yani. Ya da bir takım psikolojik bir tarafın sıkıntıları var falan. Bunlar konuşuluyor sürekli. Bir savaş halinde iki tarafta yani. Hani. Ama buna rağmen de bırakmıyorsunuz birbirinizi. Yani burada işte o çok sağlıklı bir şey olmayabilir. Onu biraz şifalandırmanız lazım arkadaşlar. Yani bitmeyen bir savaş. Ama yani şeyde misiniz? Yani burada aktif bir... Neden mesela bu kişi sizin düşmanınızla savaşıyorsunuz? O istiyor da öyle yapıyor falan. O niye istiyor yani? Burada bir problem var. Savaştığınız insanı niye bırakmıyorsunuz mesela? Hani her savaşın bir kazananı olacak mesela. Ne olacak? Kazandığınızda mutlu olacak mısınız? Olmayacaksınız yani. O mutlu olacak mı? Hayır. Yani burada işte bir problem var. Sevdiğiniz insan karşı savaşmamalısınız. Yani sevdiğiniz için savaşırsınız ya da sevdiğinizi yanınıza arkanıza alıp onunla beraber dünyayla, diğer problemlerle savaşırsınız. Burada sağlıklı bir yapı var. Ama onun yüzünden oluyor. Yani o zaman yani onu öğretmek lazım. Ya da seviye koyacaksınız o anlayana kadar. Burada bir sağlıksız bir durum var. Bunu iyileştirmenizi öneririm. Gelecek kısmında biraz gündemler olacak. Yani tuttum bırakmıyorum enerjisi. Ama bana iyi de gelmiyor. Hani bunu biraz dengelemek lazım arkadaşlar. Evet, peki hayatında bir ilişkisi olmayanlar, aklında birisi olmayanlar için yeni bir aşk olasılığına bakmak istiyorum. Yeni bir aşk olasılığında ne var ne yok arkadaşlar. Aklında birisi yok, hiç de olmadı ya da oldu ama unuttum. Bir geleceğe bakmak istiyorum diyenler için yeni bir aşk olasılığı nedir? Sevgili yengeçler. Yani şöyle şu savaş modunu bırakırsanız hayata genel olarak bir mücadeleniz, bir öfkeniz var yani. İşte bir sinir, sizi böyle sinir eden bir şeyler var hayatta. Bunlara karşı bu mücadeleniz bir noktada yorulduğunuzda artık sona erecek artık. Sonra bir içinizde bir olgunlaşma süreciniz olacak. Bakın ermiş kartı, bir içinize çekileceksiniz. Yani ben kendi yolumu kendim bulabilirim. Bilgece gelecek her şey diye. İçimden gelecek, içimden doğacak diye. Bir süreç. Ermiş kartı münzevi de denir. İnzivaya çekilmek gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bazen olur ya mesela insanlar arkadaşlarımız size 100 kere söyler bir şey mesela. Kanka onu yapma, bunu yapma, bak ona şans ver ya da eskiyi bırak. Ama artık bu ne saçma falan 100 kere aynı şeyi söyler. Siz de onları dinlemezsiniz. Ha falan dersiniz, dersiniz, yapmazsınız mesela. Sonra yolda giderken bir tane amca teyze dertleşirken falan böyle bir şey söylersiniz. Sallıyorum yani yoldan geçen bir insan ya da yeni tanıştığınız herhangi birisi. Vapurda karşılaşmışsınız falan. Size bir tavsiye verir. İşte bir şey konuşurken siz dersiniz ki ya benim de ilişkimde böyle bir konu var falan. Ya da hayatımda böyle bir şey söyler size. Aa çok mantıklı dersiniz ve onu uygulamaya başlarsınız.
Şimdi arkadaşlarınız size onu, belki de yakınınızdaki insan size belki aylardır, yıllardır söylüyor. Siz ama onu kabul etmiyorsunuz. O kişi, yeni tanıştığınız bir insan size bunu söylüyor. Siz de diyorsunuz ki tamam evet haklısın falan diyorsunuz. Şimdi neden peki? O insan böyle müthiş bir özelliği var da hani çok böyle esrarengiz birisi, büyücü bir kabiliyeti falan, o yüzden mi oluyor? Hayır, sizin farkındalık zamanınız geldiği için bilgi içeriden geliyor aslında. Bilgiyi siz en başta içinize almıştınız, içeride işlediniz, işlediniz, zihin hazır oldu, fark etti onu ve kabul etti artık. O kişi sadece bir aracıydı. Sonra arkadaşınıza söylersiniz, kanka işte bana birisi böyle dedi falan. O da der ki ben sana yani aylardır söylüyorum yani onu mu dinledim falan diye. Halbuki sizin hazır olma zamanınız gelmiştir. Şimdi böyle. O yüzden dışarıdan gelen bilgileri işleme sürecine gireceksiniz aşk hayatınızda. İlk önce içinize çekileceksiniz. İnsanların söylediği değil, içinizde şu an olan bilgileri değerlendiriyor olacaksınız. Daha önce gelmiş bütün bilgileri analiz edip işleyip olgunlaşma sürecine varıyor olacaksınız. Bu yaşandığında evet, yeni bir aşk doğabilir. Hatta böyle bazılarınız sosyal ortamda sizi destekleyen ya da sosyal medya enerjisiyle tanışabilirsiniz bu kişiyle. Göz önünde olacağınız, sizi destekleyen insanlarla çevrili bir grup olacak. Hatta çok ilgi çekebilirsiniz. Önce kendi mücadelenizi bitirip içinizdeki savaşları yendikten sonra o bilgeliğe eriştiğinizde dışa doğru açılmaya başlayacaksınız. Çünkü bilgiyi aldım, farkındalığı elde ettikten sonra dışarı açılmam lazım. Ben bu bilgiyi kullanacağım hayatta. Nerede kullanacağım? Mesela okulumu okudum, mezun oldum. Ne yapacağım? Mesleğimi yapmam lazım. Aynı o modda. Sonra bakacaksınız ki etrafınızda sizinle ne kadar ilgilenen insan var. Yani gerçekten de hali hazırda da olabilir zaten. Kendinize ona hazır olmak önemli ama ben istemiyorum falan dediğinizde ne olacak insanlar ilgilense de? O ilgiyi fark edeceksiniz işte. O farkındalık sonrası o bilgiyi aldıktan sonra hayata uyguladığınızda etraftaki insanları fark etmeye başlayacaksınız. Zaten hali hazırda sizinle ilgilenen insanlar olabilir zaten. Onlara şans vermenizde fayda var. Yeni bir aşk olasılığı var mı? Var. Bahsettiğim şeyleri açtıktan sonra. Şimdi o zaman bir de kariyere bakalım. Kariyerde ne var ne yok sevgili yengeçler? Kariyerde neler var neler yok acaba? Ne yapıyor yengeçler? Şöyle, bazılarınızın aşk hayatıyla kariyer hayatı benzer olabilir. Yani aşık olduğunuz kişi kariyerde de bağlantılı olduğunuz birisi olabilir. Mesela iş yerinizde birisi ya da orayla bağlantılı falan. Öyle bir şey olabilir. Çünkü bir bağımlılık enerjisi seziyorum. Ya öyle bir durum var. Yani ya işte bakın kupa sekizisi, burada bir şeytan kartı, bir de kader çarkı gelmiş. Yani ya iş yerinde tanıyorsunuz bu kişiyi, o yüzden kopamıyorsunuz ya da o yüzden oradan kopmak zorunda kaldınız. Öyle bir durum var. Ya da yani veda etmek istiyorsunuz. Yani bıkmışsınız o iş yerinden yani ya da o işten. Yani o üf, yani sarmıyor, yeter artık, hakkımı da alamıyorum ya da hiç mutlu değilim falan dediğiniz genel olarak bir iş yeri olabilir.
Bir çalıştığınız bir şey. Oradan artık sıkılmışsınız, bunalmışsınız, veda etmek istiyorsunuz ama o hani bir şey bağlıyor sizi. Mesela bir borç olabilir. Yani borcu hani ayrıl diyorlar, istifaya yap diyorlar. O zaman krediyi kim ödeyecek mesela diyor olabilirsiniz. Şimdi böyle diyorsanız ya da bir şey var. İşte ben burada uzaklaşmak istiyorum genel olarak işten güçten ya da neyse bu sizin için artık kariyer, maddiyat anlamında parasal. Belki mesela bir evlilik bu. Çalışmayan arkadaşlar özellikle hani para kaynağı hani oradan geliyorsa bir paylaşım enerjisi içerisindeyseniz belki o sizi böyle tutan bir şey var, kopamıyorsunuz. Bu nedir? Mesela çocuğunuz vardır o ya da bir borcunuz vardır, iş yerinden ayrılamıyorsunuz. Bir şey var sizi tutuyorsa ama ne olacak arkadaşlar? Kaderin seyri değişiyor. Kader çarkı gelmiş. O şey gibi yani şu böyle çok güzel bir kart. Olayın akışını değiştirerek olanı tersine çevirir. Yani şans sizin lehinize dönecek. Bir talih kuşu konacak. Yani hiç beklemediğiniz bir şey olacak. Örnek veriyorum yani o kurtulamadığınız bir şeyin şifalanması için bir yol. Mesela işte borçtan dolayı kurtulamıyorsunuz. Belki yeni bir iş bulmak, daha iyi maaşlı bir anda gelmesi ya da borcunuzu kapatmak için yeni bir fırsat bulmak. Bir yerden güçlü bir para gelmesi ya da boşanmak istiyorsunuz. Hani mal paylaşımı da bağlantılı maddiyatla, o yüzden söylüyorum. Onunla alakalı bir fırsat doğması mesela işte sana şu kadar para vereceğim. Hani senin şu şeyin de masrafını da karşılayacağım falan. İşte hani gibi bir şey olabilir. Yani ya da mal paylaşımını şöyle yapalım deyip sizi zora sokmayacak bir durum olabilir. Yani anladınız mı? Genel olarak şansınızın döneceği bir durum yaşanıyor para, kariyer anlamında. Bu çok ilginç, çok şaşıracaksınız ve hiç beklemediğiniz bir şey. Çok ani bir şey olacak arkadaşlar. Yani hani tahmin edebileceğiniz bir şey değil. Yani öyle, hani şey gibi yani olduktan sonra bile diyeceksiniz ki bu nasıl oldu yani? Öyle diyebileceğiniz çok ani bir olay. Çok şans eseri. Yani böyle şey gibi düşün. Piyangonun size çıkması gibi bir şey. Piyangonun çıktığını yakın çevrenizde çok gördünüz mü? Çok nadirdir yani. Sanmıyorum gören insan. Pek ben <laughs> görmedim en azından yani. Yakın çevremde gören yok. Yani tanıdığınız birisine çıkması falan. Büyük bir şeyden bahsediyorum yani. Değil mi? Bunun gibi bir şey. Nadir olan bir şeydir yani. Aynı böyle hiç beklenmedik bir şey. Hadi bakalım. Aldık, kabul ettik. Güzel bir şey ama şans getirecek size. Bu bağımlılığınızdan kurtuluyor olacaksınız. Neyse. Evet. Böyle de açılımlarınız arkadaşlar. Tavsiyeler kısmına geçelim bakalım. Sevgili yengeçlere bir tavsiye istiyorum hemen. Yüksek benlik kartlarımızdan bir tavsiye alalım. Sevgili yengeçlere bir tavsiye alabilir miyiz acaba? Aldık. Böyle bir kart. Ne yazıyor? Hayatında hiçbir şey eksik değil demiş. Her şey tam. Sen hayatta şu an varsın. Şey var, geçen bir tane şarkıda mı diyordu? Yani aldığın nefes bile içinden çıkıyor gidiyor yani aslında, değil mi? Hayatında zaten hiçbir şey sana ait değil ki hiçbir şey eksik olsun aslında. Biraz bu bana bunu çağrıştırdı açıkçası. Sen varsan, sen ruhun varsan, bedeninle de bütünleşmiş haldeysen zaten her şeyin tamam yani. Gerisi zaten senin elde edebileceğin, yaparsan ulaşabileceğin şeyler. Biraz da kaderin bir tık iteklemesi, o piyangonun size çıkması sizin işinizi görecektir arkadaşlar. Evet, şimdi bir de son olarak evet hayır cevabı alabileceğiniz bir soru tutun arkadaşlar. Bu desteden cevabını seçiyor olacağım. Açılımda cevabı olmayan bir şey olmuş olsun soru.
Aşk, kariyer fark etmez, sorabilirsiniz. Güzelce odaklanalım arkadaşlar. Odaklandınız mı? Peki. Seçiyorum cevabı. Cevap hayır. Cevabımız hayır. Bir kilit gelmiş. Nasıl bir hayır bu? Gelecekte olayların neden bu şekilde geliştiğini anlayacaksınız demiş. Cevabı gelecek. Bence bu kader çarkıyla olan bir şeyle alakalı olabilir. Yani özellikle parasal konularla, kariyerle alakalı olabilir. Gelecekte olayların neden bu şekilde geliştiğini anlayacaksınız. Beklenmedik bir olay yaşanacak. Ardından bunu anlayacaksınız arkadaşlar. Işık olsun, şifa olsun sevgili yengeçler. Sizleri çok seviyorum. Yeni yıl sizlere çok güzel şifa enerjileri getirsin. Bunu çok kalpten istedim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.